Yorumculuk yapan bir insan asla olmadım. Ben liderken de dört sıfırken de benim Fenerbahçe ile ilgili görüşüm aynıydı. Şampiyonluk yarışına baktığımız zaman şimdi Trabzon'da geldi devreye ki haftaya kazanırsa Fenerbahçe maçının puan puana geliyor. Oyun anlamında geride olan takım Beşiktaş'ta Galatasaray'a göre Fenerbahçe'ydi. Ve hatta diyordum ki ya Fenerbahçe bu oyunla eğer ellişer, elli bir şey, elli birer program yap, e, puan yapıyorsa bu önemli başarıdır diyordum.
Yaptı, evet. Evet, evet, evet.
Yani Beşiktaş'a bakıyorum, Fenerbahçe'ye bakıyorum, hatta Galatasaray'a bakıyorum, Fener'e bakıyorum.
Geçen hafta bunu söylemiştik. Evet.
Bu Fenerbahçelileri üzmesin, Fenerbahçelileri ümitlendirsin. Çünkü çok önemli oyuncularımız Gustavo, İrfan Can ve Pelkas'ın da dönüşüyle bu kötü oyunlar iyi oyuna doğru dönüşürdü.
Evet.
Tabii ki zeminin kötü olması, e, bu oyuncuların hazır olmaması bir yerde patlayacaktı.
Evet.
Hep aldatıcı sonuçlar oldu. Aldatıcı sonuçların karşılığında da eli ayağı düzgün bir takım gelince de sizi mücadele eden, e, eli ayağı düzgün oyuncular da olduğu için de haklı bir galibiyet elde etti.
Mücadele eden, organize olan. Evet.
Yani aldatıcı skorlar çıktı su yüzüne. Şimdi Fenerbahçe'de ben e, şimdi yönetim, teknik direktör ve oyuncuları düşünelim şimdi. Ve taraftar.
Evet. Yapıyı düşünüyorum. Evet.
Yapıyı düşündüğümüz zaman başkan bir teknik direktör tercihi yapar. Sorumlusu kimdir? Sportif direktörle birlikte Emre Hoca, Emre Belözoğlu'yla birlikte bir karar verirler. Bu kararı Emre Belözoğlu'ndan önce bir işte Comolli vesaire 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 en son Emre Hoca ile istişare ederek ligimizi iyi biliyor, Fenerbahçe'de oynamış bir arkadaşımızı getirdi.